Fatih Ürek.
Ah.
Fatih Ürek.
Seyhancığım, <laughs> tahmin ediyorum ne dediğini adı. Nasılsın, nasılsın?
Fatih Ürek. Niçin aramış olabilirim? Kemal abinin bu güzel görüntüleri.
Ya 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 sağ olasın.
Allah rahmet eylesin. Ne kadar neşelisiniz o gün, kıskandık.
Ya dün bana geldi, onu göndermişler. Herkes yani o hiç kimse de gerçekten Kemal Bey, Allah rahmet eylesin, Kemal abi öyle görmedi tabii.
Amin.
Bu arada canlı yayındasın, bilgin olsun Fatih.
Aa, öyle mi? <laughs> Merhaba, herkese merhaba.
Selam Fatih'im, selam.
Yani çok gururlandım, çok mutlulandım.
Nurcan Sabur masada,
Oo, selamlar. Herkese selam buradaki.
Bahar Candan masada ve Nihat Doğan, Umut Hanım, Bahar Candan'ın annesi masada.
Herkese selam. Aa,
Biraz önce Ebru Polat stüdyoyu terk etti. Bahar Candan'la kavga etti.
niye? Ay ya, yapmayın öyle şeyler ekranda. <laughs> Yapmayın.
Fatih,
Seyhancığım sen ayarlarsın onu. Sen kontrol yaparsın orada.
yaparım da ben kontrolden çıktım Fatih.
Seyhan'ı kim kontrol edecek? Fatih'im, Seyhan'ı kim kontrol edecek?
Siz ediyorsunuz.
Ya Seyhan onu etmez.
Hakkından.
İşte o kontrol eder. Seyhan etmez. <laughs> Canım.
Fatih, geçen gün Seda'nın yanında ki o arkadaş evleniyorlar ya.
Evet.
Sen de oradaydın. Biz Seda ile barıştık yıllar sonra.
Evet.
Ben zaten ben Nihat'tan dolayı kavga etmiştim onunla.
Ay maşallah ne, ama kimle kim barışan zaten. Ha.
Nihat da ayrıldı diye kadına birkaç tane eleştiri yaptım.
Benden dolayı niye kavga ettin be?
Ha.
Ama kadın beni blokladı, yıllarca görüşmedik filan bilmem ne.
Nihat'tan ayrılır.
Ha.
Aradan 10 yıl geçtikten sonra normalleştik.
Hangi kapıdaymış acaba?
Bu Nihat'tan dolayı ben çok dostumu kaybettim.
Nihat biraz bir şeydir ya. Orada mı Nihat'ta?
Burada.
Buradayım, buradayım. Fatih'im nasılsın canım benim?
Nihat'cığım ne yapıyorsun? Nihat bazen böyle konuşuyor ediyor. Ondan sonra da duruyor.
<laughs> Fatih'im nasılsın? Seni çok seviyorum. Çok kıymetlisin, çok değerlisin.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim Nihat'cığım.
Sen yıllardır müziğinle, sesinle, karakterinle gönüllerde taht kurdun.
Çok siz de değerlisiniz hepiniz. Değil mi?
Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Sağ olasın.
İyi ki varsın.
Bugün de vesile oldu.
Evet.
Buradan saygıyla, sevgiyle, hürmetle anlıyorum Kemal Sunal'ı bütün izleyicilerimizle, sizlerle beraber. Çok teşekkür ederim.
Harika bir görüntü, yemin ediyorum kıskandık Fatih.
Bir dakika Fatih. Kız bir sus be, bir sus Allah Allah, çenenin bağını.
Niye?
Bir sus. Fatih bir şey soracağım. Bu sosyal medya çalkalanıyor şu an bu görüntüyle.
Evet, evet.
Yani ülkemizin en bu
Çok eski, 20 sene önceki bir şeydi. Ailece vardı, Gül abla da vardı orada.
bu neresi? Bu nerede eğleniyorsunuz? Çünkü
Etiler'de bir yer böyle bir, yok pardon, bir okulun gecesiydi. Bir okulun gecesine gitmiştik galiba.
evet.
Oradan tanımışım. Ben de o...
Bu acaba kızının okulu falan mı acaba onun?
Yok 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 değil, hayır hayır, çok eski. Başka bir kolejler vardı.
Hı.
Onların Gecesiydi. Ama yani Boğaz'da mıydı, Etiler'de miydi hiç bilmiyorum. O kadar eski bir görüntü ki o. Ama rahmetli Kemal Sunal'ı kimse öyle gülerken, normal hayatta gülerken pek görmemiştir.
Evet. Evet evet, yani çünkü öyle bir algımız var.
Hatta Ali de konuştu.
Öyle de çünkü bu video tabii tam böyle aslında senin söyleyeceğim şeyin üstüne denk geldi. Yani Kemal abinin, Allah rahmet eylesin, rahmetlinin böyle özel hayatında son derece snob olduğu, yani çok fazla gülmedi.
Evet. Evet. Derler ama dünyanın en tatlı insanıydı o.
Evet evet.
Çok güzel, yürekli bir adamdı o. Ve ben de bunu tanıma...
Ama biz onun mesela özel burada burası bir mesela bir hani Hababam sınıfı vesaire film çekim seti de değil. Yani özel hayatında evet.
Evet, özel bir gece, evet. Yani özel gece zaten birkaç gece bana çıkmıştı, beni seyretmeye gelirdi Kemal Bey.
Hı hı.
Çok gelirdi bana.
Evet. Hı hı.
Ali ile de arasında karşılaştığım zaman zaten çınlatır.
Hı hı.
Sonra Gül ablayı çok severim. Biliyorsun Gül Sunal eşi.
Hı hı. Evet.
Ezo küçüktü daha. <laughs> Ezo da büyük.
Ezo ufaktı, evet.
Ufaktı Ezo. Çok kocaman kız oldular.
Ya tabii ya Kemal abinin özel hayatında yani böyle gülmesi inanılmaz hoşumuza gitti. Yani gülmek bir insana bu kadar mı yakışır?
Evet. Aynen, bravo. Doğru söylüyorsun Nihat'cığım ya.
Dünyanın en güzel gülen insanı. Yani hem o açıdan mutlu olduk hem algılarımızı yıktı. Demek ki son derece özel hayatında da Nurcan abi gülebilen, eğlenebilen bir de dans ediyor yani.
Tabii. Tabii. Tabii tabii. Ya ettik, dans edip şarkı söylettirdim ben ona.
Dans ediyor.
Benim çok geç, dediğim gibi birkaç kere geldi bana ama çok, çok da çıkmazdı zaten.
Muhteşemsin Fatih, muhteşemsin. Seni çok seviyoruz.
Sağ olasın.
Bu vesileyle de anmış olduk.
Teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum. Her zaman yanındayız.
Çok teşekkür ederim. Size iyi yayınlar.
Veriyorum Seyhan'a. Çok mersi, çok mersi. Biz de seni çok öptük.
Nihat, ver şunu, ver Fatih'le bizim aramıza girme.
Fatih.
Ne oldu ya Seyhancığım?
Son seni alacağım Fatih.
<laughs>
Elini ekmek tutuyor.
Efendim? Niye ki?
Son seni tut.
<laughs> Seyhan, bu arada ben de biraz hastayım.
Son koca seni alacağım Fatih.
Tabii. Yok, ben sana nişanlanmışsın diye duydum.
Aşkım,
Aa,
Ay gittim attım.
aşkım yok yok, hanedana gelin gidecektim ama iyi de bir adam fakat dünyalarımız ters, bana bu hayatı bırak diyor.
hanedana gelin gidiyor, hanedana.
Tabii ki artık sen
Beni zannediyorum herhalde adam genel evinde mi ne zannediyor çalıştığımı, televizyon hayatını falan bırakacaksın diyor.
Tövbe.
Bizi böyle görüyor. Ya galiba yemin ediyorum beni herhalde ekrana çıkıyorum diye motorize mi ne zannetti yani.
Tövbe estağfurullah. Canlı yayında
Ama şaka
Evet yani televizyonda
izlemiş konuşuyorsun be.
yapmıyorum. Vallahi adam diyor ki bana bu hayatı bırakacaksın.
öyle zannediyorlar.
Ben de dedim ki genel evinden kadın mı alıyorsun bu hayatı bırakacaksın? Sanki pavyondan karı çekiyor.
Aslında doğru yani. Sonuçta orada sen ekranlarda gazetecilik yapıyorsun, şey yapıyorsun, bir şey yapmıyorsun ki. Bazı insanların bakış açısı öyle olabiliyor. Al kısmet, ne yapalım artık.
Hayatım bana diyor ki hanedana gelin geliyorsun diyor. Artık diyor sosyetik oluyorsun diyor. Ya ben zaten ilk eşim Ataullah Pehlevi İran prensi. Daha neresine geleceğim ben? Bir Prens Charles'la evlenince bir tık üstü olur yani bunun. Daha ne yapayım ben? İhtiyacım yok ki aristokrat olmaya.
Bu arada
Zaten
Fatih bir şey soracağım Fatih.
güzelleşti tabii.
ailem aristokrat. Şu herifin yakışıklılığına bak.
Seyhan bir de.
Hey, ama sen çok güzelleştin.
Aramıza girme.
Senin çok hizmetlerin,
Şu an ekranda fotoğrafım var. Şu herifin yakışıklılığına bak.
taliplerin çok olur. Çok güzelleştin, çok hoşlaştın.
Çok hoşlaştım vallahi billahi Fatih.
Sen? Öyle çok, çok güzel olmuşsun.
Çok eğleniyor ve şöhretimiz de 10 yıl aradan sonra tekrardan ikinci baharımızı yaşatıyorlar.
Evet. Sorma. Ne varsa eskilerde var Seyhan, boş ver.
Türkiye'nin en popüler programını yapmaktan da keyif alıyoruz. Sallamazsam Olmaz programı dahi bizi izliyor.
Maşallah size. <laughs> Maşallah size.
<laughs>
Fatih'im çok öpüyoruz seni. Kendine iyi bak.
Fatih seni öpüyorum. Seni alalım önümüzdeki hafta. Çok keyifli bir program burası.
Çünkü aşkım şöyle bir şey, ben hastayım. Çok.
Anasını satayım. Her yere gidiyorsun. 3. sayfaya, 5. sayfaya sallamazsam olmaza bize gelince.
Onlar da devamlı istiyorlar. Onlar da bak arıyorlardı beni ama gidemiyorum. Bende kronik bir faranjit var. Sabah erkenden sesim gidiyor.
Sesinden belli.
Bir de
Biz...
Sesinden belli.
kulaklarımdan ameliyat olmam lazım. Onun için artık bu Nisan ayından sonra istediğiniz yere geleyim. Fakat çok kötü.
Aa, şekerim benim, aşkım benim. Senin kulağının zarını yiyeyim.
Fatih'im çok seviyoruz seni.
Allah iyiliğini versin size.
<laughs>
Sizi çok öpüyorum. Hadi
Öpüyorum. Kendine iyi bak Fatih Ürek.
sağ ol baba, sağ olun.
Çok güzel anı biriktirmişsin. Allah rahmet eylesin Kemal abiye de.
Amin. Tabii tabii, çok güzel. Ben çok mutluyum, gurur duyuyorum vallahi.
Oğluna da sevgiler, o da evlendi.
Evet, evet.
Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol kardeşim.
Ben de öpüyorum sevgiler.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olasın.
Hoşça kal. Bay bay.
Bir şey söyleyeceğim abi.